Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimizi inşallah Risale-i Nur'da çocuklarımızın manevi eğitimi ve terbiyesiyle ilgili geçen bölümleri vaktimiz yettiğince okumaya çalışacağız hep birlikte. Dersimi münazaratta geçen bir bölüm ile başlamak istiyorum. Çocukların talimi ya cebirle ya hevesatlarını okşamakla olur. Ya cebirle ya hevesatlarını ya zorla ya da hoşlarına gidecek şekilde yapmakla olur. Öncelikle ne yapmamız lazım? Çocuklarımızın fıtratlarını, onları tanımamız lazım. Her çocuk ayrı fıtrat üzere yaratılmıştır. Her çocuğun fıtratı başkadır. Çocuklar bizden ne ister? Onların fıtratı neyi gerektirir? Bizim bunları bilmemiz, öğrenmemiz lazım. İnşallah bu dersin sonuna kadar bir nebze de olsa öğrenmeye çalışalım. Mektubatta geçen bir bölümde dördüncü taife ki çocuklardır. Bunlar hamiyet-i milliyeden merhamet isterler, şefkat beklerler. Neymiş? Çocuklar hamiyet-i milliyeden merhamet isterler, şefkat beklerler. Bunlar da zaaf ve aciz ve iktidarsızlık noktasında merhametkar, kudretli bir Halık'ı bilmekle ruhları imbisat edebilir. İstidatları mesudane inkişaf edebilir. İleride dünyadaki müthiş ahval ve ahvale karşı gelebilecek bir tevekkül imani, yani iman teslimiyeti ve teslimi İslami telkinatıyla, yani teslim, İslam'a teslim olma, bağlanma telkinatıyla o masumlar hayata müştakane bakabilirler. İstekle, arzuyla bakabilirler. Değil mi? Acaba alakaları pek az olduğu terakkiyat-ı medeniye dersleri, <clears throat> Ve onların kuvve-i maneviyesini kıracak ve ruhlarını söndürecek nursuz, sırf maddi, felsefi düsturların taliminde midir? Bunun değerlendirmesini, muhasebesini yapmamız lazım. Başka bir eserde üstadımız bu konuyla ilgili olarak şöyle buyuruyor. Aziz Sıddık kardeşlerim, Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak başta masum çocuklardır. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir ders-i imani alamazsa sonra pek zor ve müşkül bir tarzda İslamiyet ve iman erkanlarını ruhuna alabilir. Adeta gayrimüslim birisinin İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Burası çok önemli. Tekrar edelim. Ne diyor? Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak başta masum çocuklardır. Bütün çocuklar nedir? Masumdur. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imani alamazsa, sonra pek zor ve müşkül bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir. Adeta, burası enteresan, adeta gayrimüslim birisinin İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Değil mi? Annesi babası Müslüman. Ama İslami terbiyeyi, İslami eğitimi almamış. Ne olur? Sonradan Müslüman olmuş birisinin İslamiyet'i öğrenmesi ve yaşaması kadar zor. Hiçbir anne baba istemez. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse, nerede alacak manevi eğitimini, manevi terbiyesini? Ailede. Nerede görecek? Ailede.
Peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. İmani eğitim yok, maneviyat yok. Hep fen ilimleri, hep dünyevi. Ne olur? Fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. O halde o çocuk dünyada peder ve validesine hürmet yerinde istiskal edip çabuk ölmelerini arzu ile onlara bir nevi bela olur. Ahirette de onlara şefaatçi değil, belki davacı olur. Sadece ahirette değil, dünyada da bize zarar var. Anne baba olarak eğer çocuğumuzu manevi, imanlı bir şekilde yetiştiremezsek olabilir. Bizi ailemizde kendimiz dini bilgimiz yetersiz olabilir. Ne yapmamız lazım? Bu din ilmini, manevi ilimleri veren yerlerden istifade edebiliriz. Gönderebiliriz çocuklarımızı maneviyatlarını takviye etmek için. Hem dünyada hem de ahirette, hem bizim hem de çocuğumuzun mutluluğu için. Tekrar edelim. Ahirette de onlara şefaatçi değil, belki davacı olur. Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? Burası çok önemli. Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? İslami terbiye ile kurtarmadınız. İşte bu hakikate binaen, yani sorumluluk, mesuliyet büyük. Çocuklar masum. Anne baba olarak ilk sorumluluk bizde. İşte bu hakikate binaen en bahtiyar çocuklar onlardır ki Risale-i Nur dairesine girip dünyada peder ve validesine hürmet ve hizmet ve hasenatı ile onların defteri amaline vefatlarından sonra hasenatı yazdırmakla ve ahirette onlara derecesine göre şefaat etmekle bahtiyar evlat olurlar. Kolay mı? Kolay değil. Hele bu zamanda hiç kolay değil.
Şimdi şurada çocuklarımızı daha iyi tanımakla ilgili olarak Barla lahikasında وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْاُنْسَ ayetine dair şimdi cevap vermeye vaktim müsait değil, sıhhatini bilmiyorum. Fakat rivayet ediliyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki oğlan çocuğunu seviniz. Ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Kız çocuğu, erkek çocuğu. Hadis-i şerifte neymiş? Oğlan çocuğunu seviniz demişler. Kızları ne için istisna ettin? Ferman etmiş ki kızlar kendini sevdirirler. Onlar fıtraten sevimlidirler. Evet, kız şefkat ve cemalin mazharı olduğundan erkek çocuğundan daha ziyade sevilir. Bahusus bu zamanda ebeveyn hakkında kızlar daha mübarektir. Çünkü tehlike-i diniyeye çok maruz olmuyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurmuş. Devam edelim. Lem'alarda geçen diğer bir bölüm ile. O şefkatli valide çocuğunun hayatı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır, onu öyle terbiye eder. Değil mi? Hangi anne bir çocuğunun zarara girmesini ister? Yüreği dayanır, dayanmaz. Değil mi? Ne diyor? O şefkatli valide. Şefkat kahramanı validelerimiz. O şefkatli valide çocuğunun hayat-ı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, dünya hayatında tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır. Her türlü fedakarlığı göze alır. Onu öyle terbiye eder. Oğlum paşa olsun diye bütün malını verir, hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir.
Ne yaparmış? Oğlum paşa olsun diye bütün malını verir, hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir. Fakat o çocuğun hayat-ı ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor. Değil mi? Hafız mektebi nedir? İman ilminin verildiğini işaret, değil mi? Ne yapar? Avrupa'ya gönderir fen ilimleri. Fakat o çocuğun hayat ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor. Ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor. Cehennem hapsine düşmesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. Değil mi? Anne, baba. O çocuk niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Ne diye şikayet edecekmiş? Niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Dünyada da terbiye-i İslamiye'yi tam almadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına karşı layıkıyla mukabele edemez. Belki de çok kusur eder. İslami terbiyeyi almadığı için ne yapacak? Annesine, babasına karşı saygısızlık yapma ihtimali yüksek. Eğer hakiki şefkat suistimal edilmeyerek, biçare veledini hapsi ebedi olan cehennemden ve idam-ı ebedi olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya o şefkat sırrıyla çalışsa, biçare veledini hapsi ebedi olan cehennemden, sonsuz cehennem ve idam-ı ebedi olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya o şefkat sırrıyla çalışsa, o veledin bütün ettiği hasenatının bir misli validesinin defter-i amaline geçeceğinden, validesinin vefatından sonra her vakit hasenatlarıyla ruhuna nurlar yetiştirdiği gibi ahirette de değil davacı olmak, bütün ruhu canı ile şefaatçi olup ebedi hayatta ona mübarek bir evlat olur.
Değil mi? Hangi anne baba istemez ki vefat ettikten sonra amel defteri kapanmasın, arkasında hayırlı bir evlat bıraksın. Ameli salih değil mi? Arkasından bıraktığı evlatları dua etsin, onun hasenat defterine iyilikleri, güzellikleri yazdırmaya devam etsin. Hangi anne baba istemez bunu? Hepimiz isteriz. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kat'i ve daima hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Tekrar edelim burasını. Ne dedi? İnsanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi, en birinci, ilk, onun validesidir. Demek ki burada hani babalara da sorumluluk var ama benim anladığım ilk sorumluluk annenin. Annelere daha fazla iş düşüyor. Ne diyor? En birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir, annesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kat'i ve daima hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Üstad kendi hayatından bize örneğini verecek şimdi. Ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Değil mi? Üstad ne diyor? Kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat, manevi ders ve manevi derslerdir ki annesinden aldığı o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma merhum validemin ders ve telkinatını şimdi bu 80 yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdeki esasiye müşahede ediyorum. Değil mi? O hayatındaki, yani çocuğumuzun Hayatının sonuna kadar yapacak olduğu her şeyi o küçüklüğünde almış olduğu manevi dersler, telkinatlar. O çocuğun ruhunda bir çekirdek hükmünde, fıtratında. O çekirdeğin üzerine her şey bina ediliyor. Eğer güzel manevi bir eğitim verebilirsek çocuğumuzu, inşallah arkamızdan hayır duasını, amel defterimizi kapatmadan devam eder çocuklarımız. Ez cümle, meslek ve meşrebimin dört esasından en mühimi olan şefkat etmek ve Risale-i Nur'un da en büyük hakikati olan acımak ve merhamet etmeyi o validemin şefkatli fiil ve halinden, değil mi? Annelerimize burada çok iş düşüyor. En büyük hakikati olan acımak ve merhamet etmeyi o validemin şefkatli fiil ve halinden ve o manevi derslerinden aldığımı yakinen görüyorum. Evet, dersimizin sonuna doğru gelirken şu cümlelerle, Risale-i Nur'da geçen şu cümlelerle bitirmeye çalışalım. Yani dersimizi toparlamamız gerekirse <clears throat> ne yapmamız gerekiyordu? Emirdağ Lahikası'nda bu manevi eğitimi çocuklarımıza verebilmemiz için özet olarak şunları söyleyebiliriz zannedersem. Her bir adam eğer hanesinde 4-5 çoluk çocuğu bulunsa kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Bu nasıl olur? Medrese-i Nuriye'ye çevirdiğimiz zaman ne olur? Ne yapmamız gerekir? Evimizde çoluk çocuğumuza örnek olmamız lazım. Üstad başka bir yerde ne diyor? İttiba-ı sünnet. Çocuklarımızı güzel örnek olmak için. İttiba-ı sünnet birincisi. Kendi hanemizde. Evimizi küçük bir medrese-i Nuriye'ye çevirdik. İttiba sünnet yaptık. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün sünnetlerine elimizden geldiğince uymaya çalıştık, yapmaya çalıştık. Feraizi işlemek. Farzları, 5 vakit namazımızı, orucumuzu, neyse farzları elimizden geldiğince yapmaya çalıştık, riayet ettik. Farz yapmamız gerekiyor sonuçta. Kebairi terk etmektir. Yani büyük günahları terk etmektir. Evimizi bir medrese-i nuriye çevirirsek ve bilhassa namazı tadil-i erkan ile kılmak, namazın arkasındaki tesbihatı yapmaktır. Bu şekilde yaptığımızda evimizi ne yapmış oluyoruz? Medrese-i Nuriye'ye çevirmiş oluyoruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.